Uranüs retrosu. Doğum haritasında Uranüs retrosu var olan kişiler bitirilmemiş işler beklenmedik bir şekilde yenilenmek üzere ortaya çıkmalarıyla mücadele ederler. Arkadaşlar, grup ilişkileri ve bir amaca yöneliş biçimleri geçmişe dayanır. Kişisel özgürlükleri geçmişteki deneyimlerin ışığında davranışların gözden geçirilmesiyle kazanılır. Kişi bunu başarır ya da başaramaz ama farklı bir yaşam tarzına özlem vardır ve bu istekle toplum içinde normal yaşama ters hareketleri olabilir. Özgürlüğüne aşırı düşkündür. Herhangi bir kısıtlama ya da kapatılma hissine karşı isyan ederler. Geleneklere karşı çıkarlar. Asilikleri ön plandadır. Münzevidirler. Sosyal yabancılaşma duygusunu yaşarlar. En uzağa kaçışları görülmektedir. Sağ beyni vurgulamaktadırlar. Hiçbir şeyle kolay hoşnut olamazlar. Hep bir huzursuzluk vardır içlerinde. Garip arkadaşlıkları vardır. Kendilerine bazen özle bazen yetersiz düşünürler. Bunun dışında Venüs'ün açıları çok fazla ise değişik ilişkilere yatkınlığı gözlemlenebilir. Eşcinsellik, lezbiyenlik, homoseksüellik, geylik ve buna benzer ilişki türleri görülmektedir.